Hayır canım ben atmıyorum. Bize öyle var mı? Taş, hayır, taş kağıt makasla hep sen atıyorsun.
Aa, tamam tamam bu seferlik sayın.
Hayır kabul etmiyorum. Sıra benim.
Amca ama hep taş kağıt makas da Arya yeniyor.
Hayır sıra benim sıra benim.
Hadi.
Hayır kabul etmiyorum sıra benim. Sıra benim ya.
O zaman ben atarım.
Ben de kabul etmiyorum. Oynamıyorum o zaman.
Tamam oynama.
Yatacağım oynamıyorum.
Hadi barıştınız tamam.
Oynamıyorum al.
Aa, Bak. Oo girmedi sıra Arya'da.
Ama hala ben ikimiz ikiyiz.
Arya da kazanamadı. Amca da sıra.
İki iki.
Arya, şaş Arya şaşırt biraz. Ay Arya amca da 2-2 oldu.
Üç iki öne geçtim.
Yok.
3-2 mi oldu?
Üç iki.
Hadi Arya yakalamalısın Arya.
Bir kere daha.
Hayır oynamıyorum o zaman.
Ha, tamam adam.
O zaman ben iki kere atacağım.
Al. Hayır iki kere yok. Büyüklere bir, çocuklara iki.
Bir yaptınız be.
Bana ver.
Arya ne yaptın ya?
Bu ne?
Bunu kazanmalıydın.
Benim iki hakkım var.
Ya hayır.
Bunu kazanmalıydın.
Ya hayır.
Ne yaptın Arya?
Hakkı var.
Hadi kim 4 olursa o kazanacak. Hayır kim 5 olursa o kazanacak. Kim 5 olursa.
Hayır ya.
Oo Arya 4 oldu amca. 4-2. Of ya.
Hayır dedim gidip yanına mı koyacak?
Üç.
4-3 hadi Arya geçebilirsin. Hadi Arya. Arya. <laughs> Ne yaptın Arya?
Ama üçüm bak.
Ver.
Arya ne yaptı?
Hayır. Hep sen yapıyorsun ama.
Arya ne yaptın Arya? Taş kağıt makas.
Tabağı bir yaklaştırır. Arya tabağı yaklaştırır mısın?
Taş kağıt makas.
Onu bir yaklaştırır mısın şöyle?
Taş kağıt makas.
Hayır o zaman yalancılık olur.
Hayır olmaz. Şöyle öbür tarafa yaklaştır. Yastığa doğru. Şöyle koltuğa doğru.
Böyle yapacağım ben.
Bak yastık yas,
Hayır olmaz.
Büyüklere öyle olsun.
yastıktan demek ki sokuyor amca.
Büyüklere böyle olsun.
Tamam öyle olsun.
Hadi.
Kabul etmiyor.
Hadi.
Sallamaya başladı bir de bak ha.
Hadi. Tamam. Hadi. Yapsana. Yap.
Atabilir mi?
Yerine koy. Yerine koy. Öyle atarsan yüzüne gelir.
Atabilir mi?
Olmaz.
Ama sen buraya değdirerek yapıyorsun.
Fark etmiyor. Sen de değdir.
Olmaz. Ben değdirmiyorum.
Öyle olunca top zıplıyor çıkıyor dışarıya.
Hayır yapalım hadi. Yaparsın hadi.
Arya kazandı amca.
Beş oldum. Beş oldum.
Sayılmaz.
Beş oldum.
Ay sayılmaz.
Böyle mi atsın? Hadi böyle atsın tamam böyle at amca.
Beş oldum.
Sayılmaz.
4-4 kim kazan kim atarsa o kazanıyor.
Ben dört o beş.
Sen üç oldun daha.
Hayır.
İki oldu. Hayır ben beşim.
Hayır dört.
Hadi son atış.
Hayır.
Son bir kere atıyorsunuz.
Hayır hile yapıyorsun.
Hayır.
Tamam son atış son. Kim atarsa o kazanır. Hadi Allah amca atıyor. Arya bak Arya. Arya. Arya sen de atarsan berabersiniz uzatmalara gider. Arya bunu atmalısın.
Gel buraya. Buraya gel buraya.
Arya bunu atmalısın.
Buraya gel buraya gel gel gel.
Arya bunu atmalısın.
Hayır öyle olmaz.
Bir de hakkım var. Yapamazsa hakkım var.
Buraya gel buraya.
Hakkım.
Ayrıca gidip elinle koysaydın bari.
O zaman ama karşılıklı olmamız gerek.
Aha beraber oldu. Bir tane daha amcası.
Ben beş, o altı.
Amcası.
Ben yendim ben yendim.
Hayır ben beş, sen altı.
Tamam ben yendim işte.
Hayır gelmedi.
Hadi bir tane son bir tane atın.
Ben beş.
Son bir tane. Bak.
Hayır. Hadi hakkımız var.
Aha amcaya geçebilirsin. Hadi Arya.
Gitti kardeşim.
Hadi Arya.
Çocuklara yapamazsan e, daha çok hakkım var.
Hadi Arya.
Ayrıca yakına gidip elinle koysaydın.
Arya ne yaptın ya?
Olmadı.
Arya ne yaptın?
Sıra bende.
Bunu kaçırmama.
Bir tane daha.
Hayır benim sıram ya.
Bunu nasıl kaçırdın ya?
Yapacağım.
Hayır hile yapma o kadar yaklaşma gel şuraya.
Bunu kaçırmamalıydın. Aha amcaya geçtin. Amcanın bir tane atması lazım şimdi.
Altı altı oldu.
Sonra da kim?
Altı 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 altı
Birinciyi seçiyorum. Birinciyi seçiyorum. Birinciyi seçiyorum.
altı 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 altı
Birinciyi seçiyorum. Aha Arya kazanabilirsin. Arya hadi. <laughs> Hadi Arya. Oo!
yedi altı.
<laughs>
Al.
Son bir tane. Amca son bir tane atıyor.
Hayır.
Ya ne olacak şimdi?
Sen hala altısın.
<laughs> Ne yaptı kız?
Olmadı. Bir, bir daha hakkım var. Bir daha hakkım var.
Ya.
Hı hı.
Oynamıyorum ben.
Arya ne yaptın ya?
Bir tane daha. Üç kere hakkımız var.
Ver. Aa, yok öyle şey.
Hayır.
Yok. Öyle Oyun bozanlık yapma ver. Kendi kendine icat çıkartıyorsun. Gidiyorsun.
Bak amca atacak mı şimdi?
Da yanından atıyorsun.
Bak. Ya of ya. Kim kazanacak?
Çocuğun iki hakkı var.
Ver.
<laughs> Çocuğun iki hakkı var.
Hı hı.
Arya. <laughs> Arya ama bu son olsun. Ya attın ya attın. Arya ne yaptın ya?
Bir kere daha.
Ver. İki hakkı var dedim ver.
Arya amca da atamıyor ya. Ya siz ne yapıyorsunuz böyle arkadaş? Son bir defa. Oo. <laughs> Atabilecek mi amca?
Sekiz, altı, sekiz.
Son sonuncuyu amca atıyor. Kapatıyorum.
Hayır sen, sen yedi ben sekiz.
Kapatıyorum. Kara- şampiyonu seçeceğim. Kararı veriyorum. Kapatıyorum. Kapatıyorum. Arya şampiyon. Tamam. Bay bay.
Bir.